Birçok insanın kötü gözle baktığı Arap futbolu günden güne gelişiyor. Özellikle Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi bazı ülkeler yerel zenginleri sayesinde futbola büyük yatırımlar yapıyorlar. Tabi sadece kendi ülkelerine yatırım yapmakla kalmıyorlar. Avrupa'dan birçok takımın sahibi bildiğiniz gibi onlar. Örneğin Manchester City, Paris Saint Germain ve Newcastle gibi bazı Avrupa takımlarının sahibi Arap menşeli şirketler. Arapların futbolu, futbol yatırımları hakkında uzun uzun konuşulabilir. Ama biz bugün Arap Yarımadası'ndaki futbola bakacağız. Arap takımları büyük bütçeleri sayesinde birçok yıldız futbolcuyu ülkelerine getirmeyi başardılar. Malumunuz bu isimlerin son örneği de 5 Ballon d'Or sahibi Cristiano Ronaldo oldu. Ben de bundan dolayı bugün Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan topraklarında futbol oynayan futbolculardan bir 11 kurmaya çalışacağım. Tabi sadece 11 kurmakla kalmayacağız. 11'i alamadığım bazı futbolcuları da söylemek istiyorum. Yani yaklaşık 20-25 tane yıldız futbolcuya bakacağız. Videomuza geçmeden önce bu tarz futbol içeriklerini seviyorsanız abone olarak aramıza katılabilir ve like atarak destek verebilirsiniz. Keyifli seyirler. Kaleyle başlıyoruz. Kalemizde David Ospina var. Nice, Arsenal ve Napoli'den tanıdığımız Ospina, Kolombiya'dan ayrıldığı 2008 yılından beri Avrupa'da futbol oynuyordu. Son birkaç haftanın gözde takımı Al Nassr, 2022 yaz transfer döneminde tecrübeli kaleciyi transfer etti. Genelde orta saha ve defans oyuncularına ağırlık veriyorlar ama kaleyi de sağlama aldılar. Defans hattımızda devam edelim. Bek olmadığı için kadromuzu 3 stoper şeklinde kuracağız. İlk stoperimiz Ballon d'Or kazanan nadir savunmacılardan biri olan Fabio Cannavaro. 2006 yılında İtalya'nın Dünya Kupası'nı kazanmasıyla birlikte ödüle boğulmuştu. İtalya'da yılın futbolcusu seçilirken Ballon d'Or ve FIFA tarafından verilen yılın futbolcusu ödüllerine layık görülmüştü. Tabi bu kadar gözde bir futbolcuyken Real'in onda gözü olmaması mümkün değil. Aynı yaz Real'e transfer oldu. Maalesef Real'de kalıcı olamadı. Ardından tekrar Juventus'a dönse de eskisi gibi değildi hiçbir şey. Ballon d'Or kazandıktan yalnızca 4 yıl sonra Avrupa'dan ayrılarak Birleşik Arap Emirlikleri takımlarından Al Ahly'ye imza attı. 2 yıllık Birleşik Arap Emirlikleri macerasının ardından Hindistan takımlarından Bengal'de emekli oldu. İkinci stoperimiz Real'in efsane savunmacısı Fernando Hierro. Real'de geçirdiği 14 yılda 3 Şampiyonlar Ligi başta olmak üzere tonlarca kupa kazanan Hierro kariyerinin sonunda Katar yollarına düştü. 2003-2004 sezonunda Katar takımlarından Al Rayyan forması giydi. 2004 yazında ise Bolton formasıyla tekrar Avrupa'ya dönen Hierro 2005 yılında futbola veda etti. Son stoperimiz Galatasaray'dan tanıdığımız Maicon. 2009-2016 yılları arasında Porto forması giyen Maicon, UEFA Avrupa Ligi kazanan kadronun önemli bir parçasıydı. 2016 yılında 6 milyon euroya Sao Paulo'ya, bir yıl sonra da 8 milyon euroya Galatasaray'a transfer oldu. Fatih Terim döneminde ağır bir stoper olmasından dolayı bulduğu şans iyiden iyiye azalmıştı. Onun yerine Ozan Kabak oynuyordu. Al Nassr'a önce kiralandı, ardından bonservisi verildi. Günümüzde ülkesinin takımlarından Santos forması giyiyor.
İlk orta sahamız Xavi Hernandez. Barça altyapısından yetişen ve Barça'da uzun yıllar futbol oynayan Xavi, 14-15 sezonundaki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunun ardından Katar takımlarından Al Sadd'a imza attı. Transfer olduğunda 35 yaşındaydı. 39 yaşına kadar Katar'da futbol oynadı. Futbolu bırakınca da Al Sadd takımının teknik direktörü oldu. Katar topraklarında ikisi futbolcuyken 7'si de teknik direktörken olmak üzere toplamda 9 kupa kazandı. Ardından 2021 yılının Kasım ayında altyapısından yetiştiği ve uzun yıllar hizmet verdiği Barça'ya hoca olarak tekrar döndü. Günümüzde Barcelona teknik direktörü olarak futbolun içinde kalmaya devam ediyor. İkinci orta sahamız aktif olarak en iyi teknik direktörlerden biri olan Pep Guardiola. Belki birçoğunuz bu video ile birlikte öğrendiniz. Pep Guardiola kariyerinin sonlarına doğru Katar'da forma giymişti. Barça altyapısından yetişen ve 30 yaşına kadar Barça'da top koşturan Pep Guardiola 30 yaşında İtalya'ya gitti. İtalya'da geçirdiği 2 yılda Roma ve Brescia formaları giydi. Ardından Katar takımlarından Al Ahly'ye imza attı. Al Ahly'den sonra gittiği Meksika takımı Dorados Sinaloa'da futbolu bıraktı. Sağ kanatta yakından tanıdığımız Ricardo Quaresma var. Kariyerinde Sporting Lisbon, Barcelona, Porto, Inter ve Chelsea gibi takımlarda forma giyen Quaresma oldukça yetenekli bir oyuncuydu. Akranları arasında gözle görülür bir yetenek farkı vardı ama yeteneği oranında disiplinli bir oyuncu değildi. Majör liglerin hiçbirinde tutunamadı ve 2010 yılında Beşiktaş formasıyla ligimize geldi. 3 yıl Beşiktaş formasını giydi. Sözleşmesinin bitişiyle birlikte Birleşik Arap Emirlikleri takımlarından Al Ahly'ye imza attı. 1,5 yıllık sözleşmeye imza atmıştı ama bitişini beklemeden tekrar Avrupa'ya döndü. Birleşik Arap Emirlikleri sonrası önce Porto, sonra Beşiktaş, Kasımpaşa ve Vitória Guimarães derken futbol hayatının sonuna geldi. Quaresma resmi olarak emekliliğini açıklamış değil ama 6 aydır kulüpsüz. Sol kanatta yine yakından tanıdığımız bir isimle devam ediyoruz. Wesley Sneijder. Sneijder normalde 10 numarada oynayan bir oyuncu fakat 10 numaraya daha büyük bir ismi koyduğum için onu sola kaydırdım. Ajax, Real Madrid ve Inter formaları giyen Sneijder 2010 yılında Ballon d'Or'u almaya çok yaklaşmıştı. 2010 Dünya Kupası'nda final oynamakla kalmamış, takımı Inter'le Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştı. Ancak o sene ödül gol katkısı bakımından insanüstü sayılara ulaşan Messi'ye gitmişti. Sonrasında Sneijder'in sakatlıklar peşini bırakmadı. Zaten sakatlıkları sayesinde Galatasaray onu 28 yaşındayken alabilmişti. 4,5 yıl Galatasaray forması giyen Sneijder, Tudor'la girilen yapılanma sürecinde gözden çıkarılan ilk isim olmuştu. Ardından yarım sezon Fransız takımı Nice'de oynadı ama olmadı. O da kariyerini Katar Ligi takımlarından Al Gharafa'da sonlandırdı. Forvet arkasına geldik. Forvet arkasında Real Madrid'in efsane ismi Raul var. 16 yıl Real forması giyen Raul, sayısız kupa ve başarının ardından Alman takımı Schalke'ye imza attı. Schalke'de geçirdiği 2 yıldan sonra Katar takımı Al Sadd'a transfer oldu. 38 yaşında Amerika takımlarından New York Cosmos forması giyerken emekli oldu.
Şimdi forvetteyiz. İlk forvet Samuel Eto'o. Kariyerine Real Madrid altyapısında başlayan Eto'o, Barça ve Inter'de de zirveyi gördü. 3 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunun ardından henüz 30 yaşında üst düzey futboldan uzaklaşmaya başladı. 2011 yılında dönemin zengin Rus takımlarından biri olan Anji'ye imza attı. 2 yıllık Rusya macerasının ardından Chelsea, Everton ve Sampdoria formaları giydi. Sonrasını zaten biliyorsunuz. Ligimize geldi. 2,5 yıl Antalyaspor, yarım yılda Konyaspor formalarını giydi. Kariyerinin sonunda 37 yaşındayken Katar Ligi takımlarından Katar Sports Club forması giyip futbola veda etti. Son olarak bu videoyu çekme amacımıza geldik. İkinci santraforumuz Cristiano Ronaldo. 5 Ballon d'Or ve 5 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bulunan Ronaldo 37 yaşında Suudi Arabistan Ligi takımlarından Al Nassr'a imza attı. Ronaldocuların çoğu bu karardan rahatsız olsa da artık olan oldu. Ronaldo 2,5 yıl boyunca Al Nassr forması giyecek. Yılda kazanacağı para ise 200 milyon euro. Bu rekor bir miktar. Futbol tarihinde yıl bazında en büyük kontratı kaptı. Ronaldo'nun paraya ihtiyacı yoktu diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama 2,5 yılda 500 milyon euro kazanacak. Kim olsa kabul ederdi. Ancak şöyle bir durum var. Ronaldo 2015 yılında verdiği bir röportajda şunları söylemişti. Kariyerimi zirvede ve onurlu bir şekilde bitirmek istiyorum. Diğer futbolcuların yaptığı gibi Katar veya Dubai'de oynamak istemiyorum. Ben para için transfer olan futbolculara kötü gözle bakmıyorum. Sonuçta bu işi para için yapıyorlar. Ama geldiğimiz noktada Ronaldo'nun söyledikleriyle yaptıkları arasında büyük bir tezatlık var. Elbette her futbolcu para kazanmayı amaç edinebilir. Ama böyle diyen bir futbolcunun Arabistan'a gitmesi ilginç geliyor. Peki siz Ronaldo'nun Al Nassr'a imza atması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce kararı doğru muydu yoksa yanlış mıydı? Yorumlarınızı bekliyorum. Kadromuz bu şekildeydi ama kadroya alamadığımız birçok futbolcu var. Kısaca onlardan da bahsetmek istiyorum. Ligimizden tanıdığımız Talisca, Pjanic ve Luis Gustavo hala Arap Yarımadası'nda futbol oynuyorlar. Brezilya'nın efsane golcüsü Bebeto kariyerini Suudi Arabistan Ligi takımlarından Al Ittihad'da sonlandırmıştı. Aynı şekilde Arjantinli efsane Batistuta kariyerine son noktayı Al Arabi'de koydu. Şu anda Olympiakos forması giyen ve henüz 31 yaşında olan James Rodriguez geçen sene Katar Ligi'nde oynuyordu. Banega, Paulinho ve Yasin Brahimi gibi ismini saymakla bitiremeyeceğimiz birçok yıldız futbolcu Arap Yarımadası'nın farklı takımlarında oynadılar. Yakın dönemde daha birçok yıldız futbolcu bu topraklara gidecek gibi görünüyor. Adamlarda çok fazla para var. Evet, bugün kariyerinin herhangi bir döneminde Arap Yarımadası'nda oynayan futbolculara baktık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için abone olabilir, destek vermek için videoyu beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.